Bu akşam e, Bartın'dan sevgili Hayrettin abimizin Armsan marka yarı otomatik av tüfeğine e, red dot montajı yapacağız. Tüfeği komple sök, sökmek durumundayız. E, tezgahımıza uysun diye. Şimdi rayımız bu. Picatinny ray yirmi bir milimetre dünya standartlarındaki ölçüleri. Tabii bu e, tüfeğin üstüne fazla e, yer yer teşkil etmesin. E, red dot takacağından biz bu rayı kısalttık. E, alt kısmını da tüfeğin üst kısmına göre ayarladık. Öpsün. Yani oturması gerekiyor. Şimdi bakın e, tüfekte kasanın iç kısmında e, görülüyor mu bilmiyorum. E, bir yere kadar, yani şuradaki pencerenin başlamasına kadar e, kalın. Ondan sonrası inceliyor. Bazı arkadaşlarımız red dot montajlarını buraya yapıyor. Bize göre hiç sağlıklı değil. Niye? E, zaten kasa ince. Alüminyum gövde. Şimdi biz ne yapacağız? E, minimum iki delik kalın tarafına denk gelir. E, bir delik de ön tarafına geldi mi yeterli, ince tarafına. Şimdi şu e, gördüğümüz rayın iki deliği yan yana, yani ard arda yakın birbirine. Biz buradan noktalamaya başlayacağız. Şimdi tüfeği parçaladık, söktük. Şuradan bir şeyimizi alalım. Evet. Daha önceden teraziye almıştık zaten e, şeyi. Bize ilk etapta gerekli olan küçük nokta, çelikten imal edilen. Tam ortasına denk getiriyorsunuz. Biz daha önce burayı ölçtük. E, şu iki deliğin arkadaki kalın gö-, e, kalın yerine denk gelecek iki deliğin e, tam ortasına de-, denk gelecek şekilde bir tane deleceğiz. İlk etapta küçük noktayla noktalama yapıyoruz. Evet. Ondan sonra büyük nokta ile büyük nokta ile e, biraz genişletmemiz gerekiyor ki matkap ucumuz sağa sola kıvrılmasın. Evet. Bu işte kural, birinci, birinci deliği düzgün yere vurduk mu e, diğerleri son derece rahat şekilde gelir. Evet.
Evet. Vidalarımız dört milimetre olduğundan metrik üç buçuk matkapla delmemiz gerekmekte ki matkabı mümkün mertebe kısa bağlayalım ki matkap dönmesin. Evet. Şimdi bu tarz işlemlerde yeni matkap ucu kullanmanızı öneririz. Şöyle boşluğunu aldıktan sonra evet. bir iki yok. Evet. Evet. Boşluğu alınmış halde. Şimdi ne yapacağız? Arabayı sabitleyeceğiz ki oynamasın. Düzgün delik delebilelim. Birinci yuvayı düzgün açtık mı gerisi kendiliğinden gelecektir. Kısa bir ayarlama yaptık. Evet. Yani şöyle bastırdığımız zaman e, matkap ucu dönmeyecek. Yani kıvrılmayacak. E, şu anda sabit aşağı doğru iniyor. Şimdi e, çizgili olduğu için mümkün mertebe matkap, yani frezemizde e, bağlı olan matkap ayarlıysa eğer en hızlı şekilde yapmanız gerekmekte ki e, kıvrılmayı önleyelim. Evet.
Evet, birinci deliği kazasız belasız deldik. Evet, tam line'ında orta bir şekilde. Hazır matkabımız, yani frezemiz düzgün şekilde bağlı iken buradan gevşetip en azından dört milimlik dört milimetre diş açacağımızdan, metrik dört milimetre diş açacağımızdan en azından sabitlemişken işimizi kolaylaştırmak adına, evet, son derece line'ında bir olay. Serbest bırakırsak o kendiliğinden ağırlığından aşağı inecektir. Evet. Şimdi mandalinimizden sökebiliriz. Motoru yukarı kaldıralım. Bakın, düzgün bir şekilde bir markalama yapmış olduk. Sonra T ile, evet, T ile şöyle ileri geri yapıp yapıp diş açma olayını gerçekleştirebiliyoruz. Tabi böyle alüminyum olduğu için rahatlıkla, çelikte biraz zorlanırız. Yalnız bu e, kılavuzlarda bir, iki, üç diye kılavuz e, açıları değişen, kalınlığı değişen e, şeyler kullanırsak, kılavuzlar kullanırsak daha iyidir. Evet, şu anda birinciyi yaptık. Birinciyi yaptık. Tamam, bunu alalım. Evet.
Tabii normalde diş açarken iki ileri bir geri ya da bir ileri bir geri gibi malzemenin e, mukavemetine göre değişen hareketler yapabiliyoruz. Şimdi biz bu işlemi yaparken şu şekilde ileri geri yapıyoruz ki açılan dişin çapaklarından meydana gelen cüruflar geriye aksın. Geriye gitsin. Evet, şu an rahatlıkla ikinci kılavuzumuzu da saldık. Evet. Şimdi dişin muntazam çıkması açısından üçüncü kılavuzumuzun da salınması gerekiyor. Bunu da şöyle bir aletle yapabiliriz. İlk iki tanesi buna kılavuzluk etmiş oluyor. Evet. Şöyle rahatlıkla birinci vida deliğimizi yapmış olduk. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, son derece kolay yaptık.